Gülmüyor başkanım.
Kalk ayağa. Söyle bakayım neden?
Bülent Arınç dün memleketi Manisa'daydı. Partisinin ilçe kongresine katıldı. Salona dertlerini anlatmak için gelen çiftçilerden birini azarladı.
Borcumuzu ödeyemez duruma geldik başkanım.
Üzümden ve üzüm fiyatlarından Süleyman Bey şikayetçi miydiniz? Geçen sene. İyi. Güzel kardeşim, seni memnun etmek mümkün değil. Bana kalırsa sen CHP'ye kaydol, ben onun iktidarını bekle.
AK Partili çiftçiden beklediği yanıtı alamayan eski meclis başkanı üslubunu yavaş yavaş sertleştirdi ve çiftçinin partililiğini sorguladı.
Ama siz böyle daha lafın başında öldük bittik derseniz ben sizin AK Partilinizden şüphe ederim bir. İkincisi siz geçmiş yıllardaki politikacılara benziyorsunuz.
Çiftçinin eleştirilerine yönelik öfkesi gittikçe artan Bülent Arınç bu kez de Süleyman Aksu'yu yalan söylemekle suçladı.
Hiçbir şey öldük bittik değildir. Öldük bittik diyen varsa burada lütfen AK Parti'nin dışına çıksın ve kendisini hayata döndürecek bir partiyi en kısa zamanda bulsun, onun için çalışsın. 7 seneden beri tek başına iktidarda olan bir parti, halkın %50'sinin desteğini alan bir parti, çiftçiyi öldüren bir parti değildir. Yalan söylüyorsunuz. Bu kadar utanmazlık olur mu?
Partili çiftçi yalancılık nitelemesine karşı teessüf ederim yanıtını verince yeniden Arınç'ın tepkisiyle karşılaştı.
Bak oruçlu ağzında beni çok konuşturma. Hadi lütfen. Lütfen. Konuştum konuşacağım. Şimdi beni dinle.
Bak bu kadar arkadaş yok.
Tamam.
Bir tanesi desin yine sen başka partilisin desin bana. Ben AK Partili.
Tamam.
Ben
AK Partiliysen AK Partili gibi konuş. Mübarek oruç saatinde, iftar saatinde bu kadar olmaz.
Bana kimse yalancı demedi.
Tamam, hadi bakalım.
Bülent Arınç'la çiftçi arasındaki diyalog Aksu'nun partililer tarafından salon dışına çıkarılmasıyla son buldu.